Merhaba arkadaşlar, ben Okan. Bugün sizlerle Sushi hesaplaşması oyununu oynuyoruz. Normalde Minecraft videosu gelecekti ama Minecraft çok kasıyor neyse. Bir de 2-3 gün önce falan şey oldu. Ne oldu? Minecraft silindi böyle kendiliğinden. Sonra da işte kasmaya başladı. Ben de artık böyle bir oyun çekeyim dedim. Normalde kılıç işte böyle olunca kılıç ve kalkan çekeyim dedim. İşte o da arda arda gelmesin diye böyle değişik oyun buldum. Onu çekeceğim. İşte adı Sushi hesaplaşması oyunu. Sushi Showdown diye bir şey işte. Daha demin birkaç kere oynadım. <clears throat> Şuraya kadar geldim. Bunu geçemedim ama. Bakalım geçebileceğiz mi şimdi? Şuradan ışığı kapat. Öyle daha güzel oldu. Bakalım şu, neyse boşver. Videoda olduğu için çok kasıyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim yani, normalde kasmıyor öyle. Niye öyle oluyor ben de bilmiyorum ama videodan dolayı. Videodan dolayı onu biliyoruz da. Yani niye? İşte bir de Minecraft nasıl kasar bir de onu düşünün. Normalde 20 FPS zor alıyordum. Yani kasmaya başlayınca. Ve video çeksem kim bilir. 10 FPS, 10 FPS bırak, 5 FPS zor alır. İnşallah düzelir o sorun da. Bir şeyler yapacağız artık. Her şeyi denedim yani, internetten bir sürü şey buldum. FPS arttıran şeyleri de buldum. Ne derler ona? Texture pack'leri falan. Hiçbiri işe yaramadı. Artık ne oldu anlamadım ama işe yaramıyor yani. Geldik ikinci bölüme. Bir level atlıyor bazen. Bazen de level evet atladı. Şimdi aşağı düşmedi inşallah. Düşmedik. Böyle kıyafetler geliyor. Yani arkadaşlar K ile şeye vuruyorsunuz adama. Bakalım. Oh, heh, tamam. Hiç canımız gitmedi de. Aynen gitmedi. Şu adama hiç vermedim ben. Buradan aşağı iniyoruz. Bakalım. Oo, hadi hadi hadi. Bunu öldürdük. Şu mouse'u çekelim biraz. Güzel oyunmuş ya. Ben beğendim. De o kadar da yani güzel değil tabi. Bak tamam. Aa, sivrisinek. Neyse gitti. Station. Dur lan. Şu şeyler çarpınca da yanıyoruz şuna. Ben işte şeyi kıstım. Buradan kısmadım da şeyden kıstım, bilgisayarın kendi sesinden. Çünkü bazen şimdi ses yok diyelim ki.
Bu menü de kendiliğinden açılıyor birden ve çok ses çıkartıyor. O yüzden kapattım tamamen. İşte buradan itibaren başlıyor biraz zorluk. Ya bunlar zor değil de. Dur ya şunu çekelim. Yani buradan itibaren başlıyor işte biraz. Şimdi ölüyormuşuz. Şuradan hemen hop. Heh, tam geçtik tam. Buradan sonrası kolay. Deyip şimdi ölüyormuşum. Buradan sola mı gideceğiz, sağ mı? Sol herhalde. Ben oynadım da hiç hatırlayamadım burayı. Zaten. Yani buradan gidiyoruz herhalde. Cidden hiç hatırlamadım ya burayı. Şuradan şuraya zıplayabilir miyiz? Zıpladık da bu ne? Ne yapıyoruz? Aa, kurtardık. Yoksa amacımız bu muydu ki? Hem ateş edebiliyoruz mu? Yok. İlk defa şey yaptım bunu ya. Yani böyle bir şey adam gördüm. Öldü. Yani ben buraya gitmiştim demek ki. Burayı da hiç hatırlamıyorum ama. Bakalım. Allah Allah, niye böyle ya? Neyse gitmek daha iyi. Ha, level atladık. He, şeyler level atlanıyormuş. Şu XP'lerle. Şimdi anladım olayı. Yani her level başlayınca oluyor zannettim de. Demek XP o işe yarıyormuş da yani çok da he şey silah güçlendiriyor herhalde, bir de kıyafet veriyor ayetten. Ayrıyetten daha doğrusu. Daha demin çekiyordum. Bir şey oldu. Kalktım bilgisayardan, bir şey oldu da şimdi ne oldu? Biri falan çağırmıştı da 1000 saniye falan sürmüştü. 1026 saniye falan sürmüş. Öyle bıraktım onu direkt. Ha, şunu 39 saniyede yapmışız. 3 yıldız olur mu? Olur ya. Total time 39 saniye. Bunun sushi ile ne alakası var onu anlamadım ama. Adam Rambo'ya benziyor. Yani burası biraz zor. Yani çok da olmasa da. Bir de kasmasa daha güzel olacak da. Şuradan şuraya zıplardık mı? Tamam. Ya Minecraft'tan alışkanlık. Benim için shift'e basıyorum öyle. Şimdi alıştım biraz.
Ya şu mouse habire geliyor. La biz yanlış yere atladık ya. Yeniden başlayalım. Şurada ne yazıyormuş la? Kois, polis mi? Neyse. Okuyamadım ama. İlk önce şu üstteki şeyi açacağız arkadaşlar. Sağ taraftaki. Yok lan öyle mi? Oradan oraya nasıl zıplayacağız? Onu da neyse bakalım bir. Adam tipe bak la. Bıçakla falan vuruluyor mu ki ya? Bir tek şunlarla K diyordu. Bakayım alttan. Bir de mouse diyor da mouse bir işe yaramıyor. Tamam. 12 saniye bir zaman geç ilerliyor biraz. Şuradan şu atlayalım. Evet, tamam. Aa, buraya nasıl yapacağız? Bak kenara bırakınca direkt şuraya doğru gidiyor. O zaman yapacak bir şey yok. Şuradan şuraya zıplayıp oradan da şuraya zıplamam lazım. Ve zıpladım. Tamam. Şimdi şu üstteki şeyi nasıl açacağız biz? Şuradan hızlıca gidelim. Ha oradan. Yani tamam yaptık. Ölmezsek yapacağız. Buradan buraya. Ya direkt üstte de zıplayabilirdik ama neyse. Şuradan buraya. Oradan da şuraya. 10-40 saniyede yapabileceğiz mi? Da yaparız ya. 30 saniyede bile yaparız. Çünkü zaman çok az ilerliyor. Yani yavaş. Her 3-4 saniyesi bir saniye gibi burada. Yani 30 saniyede yaptık. Şu yıldız alacağız mı yine? Aldık. Şimdi geldik zor olan kısma. Aynen burası. Hepsini 3 yaptık. Yani 3 puan aldık. Bakalım şimdi ne yapacağız? Şuradan şey geliyordu aynen. Bakalım. Buradan buraya zıplayamayız ki. Evet direkt şey yapacaktım ben ya. Şurada duruyoruz ya. Şuradan direkt buraya atlayacaktım da unuttum onu. Ama zaten sonradan keşfettim de. Şurada bir ölebilir miyiz? Aa, öldük. Şuradan direkt şuraya atlayacağım. XP çok önemli değil yani. Yani silah mı değiştiriyorduk onu da tam anlayamadım. Dur ya aşağı in aşağı. Şurada burada roketler var. Ön kasmasa daha iyi olacak da.
Tamam. Buradan aşağı iniyorduk aynen. Hiç vuramadı adam. Buradan aşağı mı iniyorduk? Sanırım öyle. Kazasız belasız yaparsak güzel olur. Direkt buradan buraya atlıyorduk. Dur. Yanlış oldu. Heh, tamam. Şu adamı öldürelim. Oo, havada. Şuradan buraya inşallah düşmeyiz. Daha hemen burada düşmüştüm. Hatırlamıyorsam. Hatırlıyorsam daha doğrusu. Hatırlamıyorsam. Buradan geri nasıl çıkacağız? Şuradan mı? Aynen burada. Yok la buradan değil. Buradan mı? Aynen burada. Buraya kadar gelememiştim ben. Şurada gitsin. Tamam. Rahatça çıkabilir miyiz bakalım. Al al al, ölmeyek ölmeyek. Dur. Zaten geç geliyormuş la roket. Buraya çıkalım rahatça. Tamam, şimdiden zarar veremez. Şimdi şurada bir dikkat edelim. Yani buradan yukarı çıkıyorduk sanırım. Daha 30 saniye olmuş. Daha demin 23'tü. Burada bir şey yok aynen. Yani bunu da 3 yıldız yaparız inşallah. Hadi hadi. Yani yaparız inşallah. 34 saniyede yapmışız bunda. Hadi 3 yıldız. Yani 3 yıldız yaptık bunda. Bakalım nereye kadar sürecek. Şu an kaç dakika olduğunu da bilmiyorum. Büyük ihtimal bunu zor yapacağız ya. Bence yani. Şunlar bir gitsin de. Heh, tamam. Zaten geç gidiyormuş ya. Şunu da alırız. Ben direkt şuraya. Roket buradaymış. Ama atlayalım zaten. Tamam. Şunu bir öldürelim. Aa, hiç vuramadı adam. Aa, vurdu. Şunu açacağız demek ki. Bunu açar açmaz TNT patlamıyor işte. Ben bir an Minecraft zannettim. Bunu şalterler olarak düşündüm. Onda TNT şaltere basınca TNT patlıyor. Her şeyi Minecraft zannediyoruz. Hadi patlamayak derken patladık. 10 dakika olmamıştır herhalde ya. Ne olmuş mudur? Aa. Ne oldu lan? Seri edelim. Kafayı dön. Valla geri de gitmiyor, doğamıyoruz. Bir şeyler oldu.
Niye öyle oldu ya? Böyle yanlış yerlere geldik. Bir dakika ya. Şuradan gidelim şuraya direkt. Dur. Neyse arkadaşlar, o zaman burada bitirelim. Neyse böyle bir şey oldu. ESC basıyoruz gitmiyor. Yeniden doğmadık. Çok garip şeyler oldu. O zaman burada bitirelim videoyu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yani diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.